Arkadaşlar eğitimin temel kavram ve kuramların dersinin sonuna geldik. 12. videodayız. Hep söylüyorum, MEB AGS'nin 30 soruluk kısmında 8 ayrı dersimiz var. Birinci dersimiz eğitimin temel kavram ve kuramları. Bunu 12 videoda anlattık. Bunun 60 sorusunu 10 soru 10 soru şeklinde 6 videoda çözdük. Bunlar YouTube kanalında. Derslerimin tamamı, o 8 dersin tamamı soru çözümleri nerede olacak? Metinsar.com'da olacak. Bunu bir daha bir daha söylüyorum. Soru çözümleri YouTube kanalımda olacak. Yani ikisinde de olabilir. YouTube'da katılla beraber benim oradaki 60, işte 60, 50 bu 8 derse ait MEB AGS'nin 30 soruluk kısmına ait soruları nereden çözebilirsiniz? Metinsar.com'dan da alabilirsiniz. YouTube Metin Şar kanalından da alabilirsiniz. Ancak konu anlatımı nerede? Metinsar.com'da. 7 Ekim'de başlıyoruz. Sisteme dersler kaydedilecek. Sınava kadar izlenebilecek. Bunun yanında konu notlarını, PDF'leri ve soruları mega paketi aldığınızda mail olarak size gelecek. Bunun yanında deneme onlu denememiz olacak. Oscar soru adaylarımız olacak. En son final denememiz olacak. Bunların hepsi mega paketin içerisinde ve WhatsApp grubumuz olacak. Yıl boyu beraberiz. Paketi alanlara 2025 videolara tanımlanacak. Derken her şey o mega paketin içinde 30 soruya talibiz. Bunu hep söylüyorum. Şimdi son dersimiz otantik, bağlam ve sorgulama merkezli sorgulamaya dayalı öğrenme. Arkadaşlar bu üçü yapılandırmacı yaklaşıma dayalıdır. Sorularda yapılandırmacı yaklaşım. ÖSYM'nin şu ana kadar yaptığı sınavlarda otantik öğrenme KPSS'de bir defa, alanda da iki defa, toplam 3 defa sorulmuştur. Diğerleri 0 soru 0 soru. Ama buraya yine dikkat edelim. Üçünde de yapılandırmacı anlayış var. Seçeneklerde bir arada olmayacaklardır. Ya soru çok kaliteli, kusursuz hazırlanacak, seçeneklere bir ya da birkaçı konacak ya da genel olarak böyle olur ya da <clears throat> yani şu söyleyeceğim gibi olur. Sorularda seçeneklerde biri olur, üstte o çağdaş özellikler verilir. Genellikle A, B, C, D, E seçeneklere bir tane koyar otantik ya da bağlam, hepsini bir araya getirmez. Bunu yapan yayınlar var. Bunlar kafanızı daha çok karıştırıyor. ÖSYM böyle yapmıyor. Otantik yani gerçek öğrenme. Arkadaşlar yapılandırmacı yaklaşıma dayanır. Otantik öğrenme diyor ki tüm çağdaş öğrenme yaklaşımlarını tek bir çatı altında birleştirir. Otantik çatısı altında Hepsini birleştiriyoruz. Burada gerçek yaşamda karşılaşılan problemleri getireceğiz. O problemleri öğrenci çözüm arayacak, aktif olacak, yaparak, yaşayarak öğrenecek. İşte örnek olaylardan, projelerden, rol oynamadan, sanal uygulamalardan, teknolojiden yararlanacak. Disiplinler arası bağlantı kurarak o gerçek hayattaki problemi sorumluluk alarak öğrenci çözmeye çalışacak. Yapılandırmacılığın bir yansımasıdır. Bu nedenle amaç öğrenciyi gerçek hayata hazırlamaktır. Gerçek hayattan problemler, projeler getirilir. Öğrenci sınıf içi, sınıf dışında onları araştırıp çözmeye çalışır. 3 tane bileşeni vardır otantik öğrenmenin. 1. Öğrenen odaklı bir sınıf. Yani otantik öğrenmede merkezde kim var? Öğrenci, öğrenciler var. Öğrencilerin süreçte aktif öğrenenler olması, yaparak, yaşayarak öğrenmesi önemlidir ve öğrenciler gerçek hayatı burada tatbik ederler. Okulda, sınıfta gerçek hayat deneyimleri yaşanır. Otantik öğrenmede bakın öğrenenlerin kendi ilgi duydukları projeleri yapmaları sağlanır. Kendi ilgi duyduğu gerçek hayattaki problemi, projeyi araştırır. Otonomiyi, kendi kendini kontrol etme, sorumluluk alma bilinci, sosyalleşme, işbirliği yapma ve öğrenilen bilgileri hayatta ilişkilendirme önemlidir. Belirgin özellikleri nedir? Gerçek hayattaki görevler verilir. Yani ütopik şeyler değil, gerçek ve gerçeğe yakın konular verilir. Öğrencilerin keşfetmelerine, araştırmalarına imkan sağlanır. O öğrenme gerçek hayatla ne kadar ilişkilendirilirse, konular arasında ne kadar bağlantı kurulursa, üst düzey düşünme becerileri geliştirilirse o kadar etkili öğrenme olur. Ve öğrenme çoğu kez disiplinler arasıdır. Dersler arası bağlantı kurularak ürünler ortaya çıkarılmaya çalışılır. Aynı proje gibi düşünün. Otantik öğrenme böyle bir öğrenme. Yani gerçek hayattaki problemleri çözmeye çalışıyoruz otantik öğrenmede. Çağdaş kuramları bir çatı altında birleştiriyor. Öğrencinin aktif olduğu, yaparak, yaşayarak edindiği öğrenmeler. Çağdaşların genel özelliği yani. Bariz bir özelliği yok. Bağlam temelli öğrenme ise şöyle bir çıkış noktası var. Öğrenme öğretme sürecinde öğrenci ve öğretmenlerin etkileşimi hem güçlü olacak hem de yaşamla bağlantılı olacak. Yani öğretmen öğrenci iletişimi iyi olacak, hayatla da konuları ilişkilendireceğiz. Öğretmen ve öğrencinin süreçte güdülenmemesi öğrenme önünde bir engeldir. Bakın biz öğretmeniz, biz de güdüleneceğiz. Eski KPSS sürecinde atamalar çok olduğunda valla yani öyle zamanlar oldu ki öğrencilerimizin yarıdan çoğu atanıyordu. O zaman yani Motiveydik, biz motive, onlar motive. Şimdi atama zorlaştığı için hepimiz derecenin peşinde koştuğumuz için sizin de motivasyonunuz düşük, açıkçası bizim de düşük. İşte diyor ki bu öğrenme önünde bir engeldir. Ne yapalım? Öğrencileri güdüleyelim. Peki güdüleme nasıl olur? Hayatilikle olur. Okulla hayat arasında bağlantı kuracağız. İşte günlük hayattan alınan örnekleri öğrencisinin seviyesine uygun olarak sınıf içi etkinliklerle ilişkilendirirsek, problemlerle ilişkilendirirsek öğrenci der ki bunlar benim işime yarayacak, onları araştırıp öğrenmeye çalışır. Burada sınıfla hayat arasında bağlantı kuracağız. Derste öğrendiğimiz bilgilerle yine yaşam arasında olabildiğince bağlantı kuracağız. Bakın şurası bağlam temelli öğrenmenin özü. Günlük yaşamdan bir olay ya da sorundan yola çıkarak derste öğrenilen bilgilerin aslında fuzuli olmadığını, onların bir ihtiyaç olduğunu öğrenciye sezdireceğiz. Yani kavram ve ilişkileri, derste gördüğümüz kavramları, olayları, problemleri günlük hayattaki o olayların, sorunların çözümünde kullanacağız. Onları bir araç, bir materyal olarak işimize yarayan bir kapıyı açan bir anahtar olarak kullanacağız dersek, günlük yaşamdaki olaylar ve kavramlar arasında bağlantı kurarsak, bağlam, günlük hayattaki olaylar, dersteki konular, onları birbirine bağlarsak öğrenme, güdülenme daha iyi olur, öğrenme neticesinde daha iyi olur. Burada öğrenilen konularla öğrenenler arasında ilişki kuracağız. Öğrencinin ön bilgilerini dikkate alacağız, süreçte aktif kılacağız, yaparak, yaşayarak öğrenecek. Özellikle fen alanında çok kullanılır bu. Fen bilimleri alanında öğrencilerin birer fen okur yazarı olmalarını istiyoruz. Günlük yaşam içerisinde her konunun içeriği günlük yaşam içinde barındıran bir problemden çıktığını, bu nedenle bakın fen bilgisi günlük hayatta çok ilişkili ya. O işte bakın bu böyle, bu dersteki bu konu hayatta şurayla bağlantılı, böyle böyle dersek öğrencilerin öğrenmeye karşı motivasyonlarını, derse olan ilgilerini, tutumlarını olumluya çeviririz, güdüleriz. Öğrenci güdülenirse orada iyi öğrenmeler olur diyor. Öğrencilerin konuları daha iyi anlamalarını sağlamak için bağlam temelli öğrenmede anlam, onlar için anlamlı olan olaylar, olgular, cisimler derse getirilir, günlük hayatta ilişkilendirilir, motivasyonları artırılır. 8 tane öğeden bahsedilir. Bağlam temelli öğrenmede bireysel öğrenme var. Bağlam temelli öğrenmede aynı zamanda bireysel de çalışabilir ama işbirliği çok önemlidir.
Anlama sağlayan ilişkilendirmeler, bağlamlar önemlidir. Kalıcı işler yapma, yüksek standartlar belirleyip yüksek hedeflere ulaşmaya çalışma, kendini yetiştirme, eleştirel ve yaratıcı olabilme, gerçekçi ölçme değerlendirme yapıp eksikleri görüp giderme gibi özellikleri vardır. Bağlam temelli öğrenmenin amacı ne? Öğrencilere dersteki konularla günlük hayattaki olayları ilişkilendirip motivasyonlarını arttırmak, derse olan ilgiyi arttırmak, öğrenme tutumunu olumluya çevirmek, onların birer fen okur yazarı bireyler olmalarını sağlamak, sahip oldukları bilgileri, derste öğrendikleri bilgileri gerçekten gerçek hayatta kullanmalarını sağlamak. Öğrencinin aktif olduğu öğrenci merkezli uygulamaları içerisinde barındırır. 4 tane bağlamımız var. Bunlardan birincisi kişisel alandır. Bakın, dersteki konuyu kişisel alanla ilişkilendirdiğimizde, öğrencilerin günlük yaşantısıyla ilişkilendirdiğimizde bilimsel kavramlar arasındaki ilişki kurulması öğrencilerin kişisel gelişimine katkı sağlayacağından motivasyonunu arttırır. Yani dersteki konunun kişinin kendisiyle ilişkilendirilmesini sağlarsak, günlük yaşamda ben bunu yaşıyorum, bunu bilirsem böyle, mesela alçak basınç, yüksek basınç var, hava şöyle oldu böyle, ben bunu bilirsem buna göre sabah giyinirim, şemsiyemi alırım almam, ne yaparım, motivasyonumu arttırır. Sosyal ve toplumsal alanla bağlam kurulduğunda seçilen bağlamlar öğrencilerin hak ve sorumluluklarının farkında olması, bilinçli bir vatandaş olmasına katkı sağlar. Ben bunları bilirsem, evet haklarımı, sorumluluğumu bileceğim, yerine göre hakkımı arayacağım, şikayette bulunacağım, daha bilinçli bir yurttaş olacağım, ilgimi arttırır. Mesleki profesyonel uygulama alanı, üçüncü bağlam alanı. Burada diyor ki öğrencilerin kendilerine uygun meslekleri tanımalarını, keşfetmelerini sağlar ve evet mesleği tanırım, ben burada hayatımın geri kalanında yapacağım mesleği belki tanıyacağım ve o mesleği yapacağım ileride. Dördüncüsü ise bilimsel teknoloji alanıdır. Bu bağlamlar nedir? Burada kurulan bağlam şu: öğrenciler bilim ve teknolojiyle bağlantı kurulduğunda hem bilimsel çalışmalardan, teknolojiden haberdar olurlar, iyi bir teknoloji okur yazarı olurlar, teknolojiden istediğini alırlar, bilimsel anlamda işte bilime olumlu katkı yaparlar, bilimsel alanda bir takım çalışmalara katkı sağlayabilirler. Yani her türlü bağlam, kişisel alan, sosyal toplumsal alan, mesleki uygulama alanı ya da bilimsel teknolojik alan. Dersteki konuların bu alanla bağlantısının kurulması öğrencilerin motivasyonlarını artırır.
Özet yapacağım, toparlama yapacağım. Sorgulamaya dayalı öğrenme son dönemde ortaya çıkmış bir yaklaşım. Sabit bir müfredatı programı yok. Disiplinler arasıdır, yapılandırmacılığa dayanır, birincil bilgi kaynakları vardır. Öğrenciler tarafından sürecin, nasıl diyelim, öğretmenin başlattığı sürecin en son öğrenci tarafından bütün sorumluluğunun alınmasına dayanır. Öğrencinin soru sorması, sorularını araştırması, cevap bulmasına yönelik bir yaklaşımdır. Yapılandırmacılığa dayanır dedik. Öğrencilere sorgulama, problem çözme, araştırma, merak, keşfetme, yaratıcı eleştirel düşünme, gerçek hayattaki konulara odaklanma gibi deneyimler, işte deneyim yaşama gibi bir takım artıları olan bir takım ne diyelim kazanımlar elde etmelerini sağlayan bir yaklaşımdır. Sorgulamaya dayalı öğretimde süreci öğretmen başlatır. Yani en başta öğretmenle başlar gibi gözükür ama merkezde öğrenci var. Öğrenci soru sorar, sorumluluk alır. Öğretmen giderek o sorumluluğu öğrenciye verir verir. En nihayetinde öğrenci en nihayetinde bütün sorumluluğu alan kişidir. Burada amaç öğrencilere soru sorarak o sorulara cevap bulmasını, araştırmasını, öğrenmesini sağlamaktır. Öğretmen öğrenci eş pozisyonda yer alır. Öğretmen rehber, yol gösterici konumdadır. Çocukların sorularına asla doğru cevabı vermez. Cevapları söylemez. Öğrencileri yönlendirerek, ipuçları vererek cevapları bulmasını, araştırmasını, keşfetmesini sağlar. Öğrencilere yeteri derecede zaman tanır. Öğrenci ne yapar? Bilgiyi aktif şekilde araştıran, inşa eden, bilgiye ulaşmaya çalışan, eskiyle yeniyi birleştiren, yerine göre bireysel daha çok grupla çalışma yapan, işte açık uçlu sorular soran, sorularına yanıt arayan, tahminde bulunan, araştıran, test eden, veriler toplayan, sorgulamaya dayalı öğretimde de bilimsel araştırma süreci var. Aynı problem, proje, araştırma, inceleme gibi sorgulamaya dayalı öğretimde de veriler toplanır, analiz edilir, geçici çözüm yolları, işte onlar test edilir. En nihayetinde problemin çözümüne, farklı çözümlerine ulaşılır. Bireysel ya da grupla çalışma yapılır sorgulamaya dayalı öğretimde. Yani öğrenci tamamıyla aktiftir. İlkeleri nedir? Yapılandırmacılığa dayandığı için merkezde öğrenci vardır, öğretmen rehberdir. Öğrenci ilgi ihtiyaçlarına göre süreç dizayn edilir. Süreç ve sonuç değerlendirmesi vardır. Öğrenci sorumluluk alır, aktif olur. Öğrendiği bilgileri günlük hayata aktarmaya çalışır. Ve burada arkadaşlar sorgulamaya dayalı öğretim için hep şu söylenir. Bir içerik, anahtar kavram olmalıdır. O kavram etrafında sorular sorulur. O sorulara cevaplar aranır. Disiplin gerek bir disiplinin içinde gerek disiplinler arası araştırmalar yapılarak o anahtar kavram etrafında bilgiye ulaşmaya çalışılır. İşbirlikçi öğrenme ve grup halinde çalışma önemli bir özelliktir. Özellikle soruların çözümünde sorgulama, araştırma sürecinde işbirlikçi öğrenme önemlidir. Yine yansıtıcı düşünme becerisi önemlidir. Eski bilgilerle yeni bilgiler sentezlenir, öğrenilen bilgi hayata aktarılır ve süreç sonuç değerlendirmesi vardır. Özellikle süreç değerlendirmesi daha çok önemsenir. Nicelikten ziyade nitelik daha ön plandadır. Sona yaklaşıyorum. Bir toparlama yapacağım. Özellikle sorgulamaya dayalı öğretimde öğrencilerin işte sosyal becerileri, iletişimleri, düşünme, araştırma, öz yönetim becerilerinin gelişmesi beklenir. Çünkü süreçte sorumluluk alan, araştıran kişi öğrencidir. Burada öğrenciler problem çözme becerisi kazanır. Süreçteki değerlendirme biçimlendirici değerlendirmedir. Çocuğun eksikleri görülüp sürekli iyileştirmeler yapılır. Yerine göre bireysel destek sağlanır. Son olarak detaydır ama sorgulamaya dayalı öğrenme tipleri var. Burada öğretmenin sürece katılımına göre sorgulama tipi değişir. Bakın, öğretmen katılımı. Sınırlı sorgulamada her şeyi öğretmen yapar. Açık sorgulamada her şeyi öğrenci yapar. Bizim amacımız ne? Öğretmenden, şu öğretmen, öğretmenden başlattığımız süreci öğrenciyle bitirmek. Öğrenci. Şimdi burayı şöyle hızlı, detaydır yine söylüyorum. İlk düzeyde sınırlı sorgulama. Arkadaşlar, öğrencilere sorular verilir. O sorunun çözümü, prosedürü, sonuçları önceden bellidir. Öğrenci, bizim hedefimiz ne? Öğretmenin hedefi daha önce ortaya konmuş bir sorunu, problemi, çözüm yollarını öğrencinin araştırarak takip etmesi, o beceriyi kazanması. Yani biz bir problemi, çözümünü biliyoruz. Çocuğa o problemi veriyoruz. Hadi bu yolculuğu yap diyoruz. Var olan şeyi çocuğa deneyimleme imkanı sağlıyoruz. Bir yapsın, bir görsün. Sorumluluk burada tamamıyla öğretmende. İkinci düzey yapılandırılmış sorgulamada soru ve prosedür öğretmen tarafından verilir. Öğrenciler araştırma yaparak o yani problem belli, yol belli ama yolun içindeki o araştırma sürecinde öğrenciler bir şeyler yapar. Burada sorgulama düzeyi düşük araştırmalar olarak kabul edilir.
Bu tür sorgulama tipi önemlidir. Çünkü öğrenciler daha fazla açık sorgulama yapmak için bir yetenekleri gelişir. Sınırlı sorgulamada hiçbir şey yapmıyorum, süreci deneyimliyorum. Yapılandırılmış sorgulamada soru, prosedür, yöntem belli, içini ben birazcık dolduruyorum. Gelelim rehberli sorgulamada artık her şeyi ben yapıyorum, öğretmen rehber. Öğretmen sadece araştırma sorusunu sorar. Sadece. Yöntemini, prosedürünü öğrenci olarak ben tasarlarım. Araştırmamı ben yaparım. Orada verileri toplama, derleme, bir araya getirme, kaydetme, onları ben deneyimlerim. Yani öğrenci aktiftir. Artık öğretmen pasif konuma geçer. Öğretmen artık rehberdir. Rehber eşliğinde sorgulama yaparız. Yani sadece soru belli. O sorunun çözümüne gidecek prosedür, yol, yöntem, soru, araştırma hepsini öğrenci belirliyor. Dördüncü düzey açık sorgulamada soruyu bulan, araştırma konusunu bulan, prosedürünü bulan, araştırmayı yapan, her türlü veriyi toplayan, sonuca ulaşan, çıkarım yapan, her şeyi baştan sona dizayn eden öğrencidir. Bu da açık sorgulamadır. Şimdi şöyle diyeceğiz. Sınırlı sorgulamada her şeyi öğretmen bilir, öğrenci sadece onu deneyimler. Yapılandırılmış sorgulamada öğretmen soruyu, prosedürü bilir, oradaki araştırma süreçlerinde öğrenci bir şeyler yapar. Rehberli sorgulamada soruyu öğretmen sorar, prosedürünü, yolunu, yöntemini, araştırmasını öğrenci yapar. Açık sorgulamada soruyu, prosedürünü, yöntemini, araştırmasını, her şeyini baştan sona öğrenci yapar. Yani başlangıçta öğretmen çok sorumlu kalıyordu ama sonda artık öğretmen yok, öğrenci bütün sorumluluğu alır açık sorgulamada. Bunlar hakkında birer ikişer cümle söyleyeceğim. Yine başta söylediğim gibi otantik bir defa bir defa KPSS'de, ÖABT'de iki defa olmak üzere toplam 3 defa soruldu. Bağlamla sorgulamanın sorusu yok. Soru gelirse üçü bir arada gelmez. Üçünde de yapılandırmacılık var. Otantik öğrenme çağdaş kuramları bir çatı altında birleştirir. Yapılandırmacı yaklaşıma dayalıdır. Gerçek hayatta karşılaşılan problemi öğrencilerin yaparak, yaşayarak, araştırarak çözmelerine dayanır otantik öğrenme. Bağlam temelli öğrenme ise çocukları motive etmek, öğretmenleri dahi motive etmek, Zordur. Öğrencilerin motive olmadığı bir yerde öğrenme gerçekleşmez. O halde biz öğrencilerin motivasyonlarını artıralım. Nasıl? Bağlantı kuralım. Bağlam temelli öğrenme. Dersteki konuların, kavramların, ilkelerin, prensiplerin günlük hayatta karşılaştığımız sorunların çözümünde birer araç olduğunu öğrenciye söylersek, dersteki konularla günlük hayatı ilişkilendirirsek, o bağlamı kurarsak öğrencilerin motivasyonu artar ve öğrenciler o günlük hayattaki konulara odaklanırlar. Bağlam temelli öğrenme yine yapılandırmacılığa dayalı fen bilgisi alanında çok fazla kullanılır. Sorgulamaya dayalı öğretim yapılandırmacılığa dayanır. Bilimsel araştırma süreci vardır. Sorgulamaya dayalı öğretimde öğrencilerin soru sorarak, araştırarak, keşfederek bilgiye ulaşmaları istenir. Başlangıçta öğretmen süreci planlar ama en nihayetinde sorumluluk alan, sorgulayan, araştıran, bilimsel yöntemi kullanan, en nihayetinde bütün sorumluluğu alan kimdir? Öğrencidir. Sorgulamaya dayalı öğretimde budur arkadaşlar. Üçü de yapılandırmacılık, üçü de çağdaş. Yine söylüyorum, bunlardan bir tanesi sorulacaksa seçeneğe birini koyar. Diğer seçenek tam öğrenme, programlı öğretim, işte çoklu zeka, örnek olay, balık kılçığı, böyle alakasız seçenek olur. Seçeneğe ne koyar? Otantik koyar. Onu kaldırır, bağlam temelli öğrenmeyi koyar. Ya da onu kaldırır, sorgulamayı. Üçünü bir arada vermez. Bunu bir daha bir daha söylemiş olayım. Burada bitirdik arkadaşlar. 12 videodan oluşuyordu bu dersimiz. 12 videomuzu bitirdik, şükürler olsun. İnşallah faydalı olmuştur. Derslerde tabii daha rahat, daha böyle etkileşimli soru cevap şeklinde gideceğiz. Burada birazcık hızlı olsun diye hızlı gitmeye çalışıyorum. Eminim ki gene beni 1.5x'e 2'ye aldınız. Canınız sağ olsun. 12 videoda birinci dersimizi bitirdik. Şimdi burayı bitirmişseniz 6 tane soru çözüm videosunu izleyin. Derslere metinsar.com'dan katılabilirsiniz. Sorulara, soru fasiküllerine metinsar.com'dan ya da YouTube'dan ulaşabilirsiniz. Yani metinsar.com'dan alırsınız, YouTube'dan ya da yine metinsar.com'dan izleyebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Asla pes etmeyin. Biz bu işi başaracağız. Doğru çalışarak, sistemli çalışarak, pes etmeyerek biz hayallerimize, ideallerimize, hedeflerimize ulaşacağız. Ulaşmak dileğiyle en azından elimizden geleni yapacağız. Biz bize düşeni yapalım, gerisi Allah'ın izniyle güzel olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.